Merhaba arkadaşlar, ben Toygar.
Merhaba arkadaşlar. Ben Sinan.
Kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ee, videomuza başlamadan önce bomba gibi bir haberle başlamak isterim sizlere. Ee, şu anda Instagram hesabımızdan da çekilişi bugün itibariyle başlattık. Ee, yorum butonu e, bu arada Instagram'ımız için linki açıklama kısmına bırakacağız.
Gönder Rıfkı'yı abi.
Rıfkı gelsin abi. Rıfkı şu anda e, yorumlarda daha kesinleşmediği için biz Rıfkı ismini verdik Sinan'la.
Aynen. Rıfkı.
Rıfkı, e, çekilişle ilgili olarak e, açıklamalar e, Instagram hesabımızın e, yorum kısmında da var, açıklamada da var ve video paylaştık biz. Orada da bulunuyor. E, zaten şu anda da e, mevcuttan paylaştığımız kanalımızı incelerseniz bu e, halay çeken robot başlıklı olarak bulunan videonun alt kısmında da e, izleyicilerimiz önerdikleri isimleri yazmaya başladılar. Siz de vakit kaybetmeden
Aynen, adını değiştireceğiz. Siz koyana kadar adını biz şu an Rıfkı koyduk.
Rıfkı şu anda.
Rıfkı da iyi herhalde, artık takılıyor. Onu artık göndereceğiz, istemiyoruz ama bir şekilde <laughs> gidecek çekilişle.
Biz de üzülüyoruz ama sizin istekleriniz daha önemli şu an için. Asıl videomuza geçelim.
Bu.
Sizi de çok bekletmeden ben Rıfkı'yı hemen izleyici konumuna alayım.
Ha, sen Rıfkı'yı kaldır.
Sinan başlasın anlatmaya.
Bugünkü videomuzda arkadaşlar Toygar'ın benim bozuk paralarımı çalmasından artık ben tükendim, bıktım. O yüzden bugün dedim kumbara yapacağız ve ben o kumbarayı saklayacağım. Artık bıktım senden kardeşim, yeter yani.
Kumbara. Kumbaralar olacak hatta.
Ya kumbara, kumbara sana da yapalım bir tane, bir tane bana, bir tane sana yapalım, kurtulalım yani bu işten.
Kolay.
Ben bozuk paralarımı artık yerinde görmek istiyorum.
Umarım başarırsın ama yine de başaramayacağını düşünüyorum.
Benim.
Bakalım.
Ya sen var ya, o, o kumbarayı bile gider bu deliğini açar, bulur bir şekilde o kumbaradan bile paralarımı götürür ya.
Öyle de düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak.
O zaman bugünkü videomuzda yavaştan başlayalım. Sizi de çok bekletmeyelim arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, geldik şimdi kumbara yapımına.
Hepinizi çok seviyoruz.
Toygar kardeşim artık kendi benim paralarımı çalmamak için yardım edecek bana. Ee, biz parçaları kestik ee, önceden. Hepsini e, zaman kaybı yaşamayalım diye hepsini kestik. Hazır mısın bana yardım etmeye kardeşim? Ha?
Vallahi bu benim için pek hayırlı olmayacak ama.
Paralardan kurtulacaksın.
Hadi başlayalım bir an önce.
Senin için hayırlı olmayacak da benim için çok hayırlı olacak. Bütün her şeyi halledeceğiz. Şimdi bu ilk bir dışı... Aslında bunu mu yapsak ya?
İlk
Kutuları yapalım ilk. İlk çekmecelerini yapacağız bunların. Çekmeceleri için şöyle bir parçalar var. Bu parçaları birleştireceğiz. Bunlar ön arka taraf. Bunlar sağ sol taraf. Bugün bir oturma sıkıntımız var bizim ya. Bugün bir bugün rahat edemedik burada.
bugün bir yerimizi alamadık.
Toygar sana bununla birazcık sıksam ne olur acaba ya?
Yapma.
Ha? Bir, bir tık şöyle damlatayım eline. Ha? Bütün işi bana bırakıyorsun sen de ama ya kardeşim.
Sen bir tık hızlısın ya.
Şu var sürdüğüm yerlere yapıştırıver. Beni yoruyorsun ya. Beni yoruyorsun. Ben tabancacıyım. <laughs> Ben tabancacıyım. Kendimi tabancacı ilan ettim. Güzel. Silikon.
Ölçüleri sen ayarladın mı?
Ölçüler ayarlı.
Ha.
Hepsi ayarlı. Sen ben sıktıklarımı sen yapıştırıyorsun. Tak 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 hemen hallediyoruz. Bu buranın da herhalde ya.
Bunlara düzenek bulmam lazım.
Bu buranın mıydı?
Evet.
Yani o bu muydu lan yoksa?
İkisi de ikisi de.
İkisi de değil mi? Bunlar çekmeceydi.
Evet.
O zaman bir buraya, bir buraya, bir buraya. Evet Toygar, seyircilerimizle, izleyicilerimizle bir konuş, bir dertleş. Ben burada
Çekilişe katılmalılar bence.
arkadaşlar çekilişe hepiniz katılın. Rıfkı çünkü bildiğiniz robotlardan değil. Biraz tuhaf bir <laughs> biraz tuhaf bir robot.
Rıfkı biraz özellikli ya. Konuşuyor falan böyle. Şarkı söylüyor.
Aynen, ona şarkı modu aslında bir ara ona bir şarkı modu ekleyip videoya mı alsak ya, ne yapsak?
Hem oynayıp hem şarkı söyleyen.
Halay çektiği yetti onun artık. Hem kendi şarkısını söylesin hem de oynamasını yapsın. Bunu da arka tarafa. Böyle benim kumbaramı hazırlamak sana böyle şey yapıyor mu?
Üzücü geliyor ya.
Üzücü geliyor değil mi sana?
Ama taktikleri bulacağım şimdi.
Yani abi ya, bu kumbara işi güzel iş.
Çaktırmayın.
Ver öbür kutuları da yapıştırayım ben.
Şöyle koyayım. Çekilişler her hafta yapsak mı acaba ya? Çekilişler.
Çekilişler mi? Ya şu an yalan söylemeyeceğim size. <laughs> Bir tık maddi durumlarımız
Alabora'da şu anda.
alaborada. <laughs> Ondan dolayı çekilişler biraz zor olur ama hani yeterince bir seviyeye geldiğimizde takipçimiz, abonemiz olduğunda hani çekilişler tabii ki de daha çok artar.
Sen yaparken
Rıfkı gibi robotlar alıp alıp onları yapacağız birlikte, onları sizle paylaşacağız. Hani bir sürü şey var. Geziyoruz, görüyoruz sizin için, mağazalara bakıyoruz. Değişik değişik böyle şeyler buluyoruz. Onların hepsinin videosunu çekeceğiz zaten. Hani onları da sonra dağıtacağız. Hani çekilişle vereceğiz izleyen izleyicilerimize, abonelerimize vereceğiz. Hani güzel olacak ya. İnşallah inanıyoruz biz yani. Siz de arkamızda olduktan sonra yapamayacağımız bir iş yok. Artık kendimizi geliştirdiğimizi de inanıyorum ben artık. Biraz daha rahatız videolarda. Önce daha da iyi olacak.
daha da iyi olacaktır. Yorumcu birliği olacağız ya.
Evet arkadaşlar.
Yorumlarla baskın atacağız.
Yorum dediğim anda herkes saldırıya geçecek.
Saldırıya. Yorumlar dolsun.
Yorum. Yorum borusu yapacağım hatta. Bir tane böyle boru alacağım ben, öttüreceğim. Dutturu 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 dutturu.
Yorum vakti.
<laughs> Yo, savaşa gideceğiz.
Ben de afiş açayım, afiş asayım o sıra. Yorum vakti diye.
Yorum vakti diye. <laughs> Ya oğlum bak yanlış yapıştırdım senin yüzünden lan. Allah seni. Oğlum yanlış mı yapıştırdım lan?
Bir tane bir tane <laughs>
Dur buraya yapıştıracağım bir de. Allah elime silikon yapış. <gasps> Yanıyorum. Birader. <laughs> Yanıyorum.
yorum vaktinde tavandan bizim abi <laughs> simge insin. Logo tamam mı? Biz gözükmeyelim hiç.
Sen bir tık kafayı yedin ya. Arkadaşım bu aralar psikolojisi darma duman.
Yorum atmıyorlar, üzülüyorum.
Aa, darma duman asıl. Bak burada sana bir tane efekt koyacağım. Darma duman şarkısı çaldıracağım şimdi. Videoda darma duman şarkısı çaldıracağım.
Duygularım.
Duygularım darma duman.
Bu ne ya?
Seslerim çok kötü ya. Ses tonum.
Bunu nerede kullanacağız?
Neyi ya?
Bunlar neyse dur, sırayla belli olacak.
Hepsini sırayla yapacağız ya. Burayı biraz hızlandıracağız arkadaşlar. Çünkü fazla zaman zaman kaybı yaşıyoruz buralarda.
Bir tek hızlanmamız lazım.
Arkadaşlar şimdi çekmeceler bitti bunlar. Çekmece oldu sayılır. Yani birazcık çekmece ama bunların içine bozuk para düşecek.
Ama
İnşallah. Tahminlerimiz o yönde.
yirmi beş elli bir liraydı değil mi?
Aynen yirmi beş elli kuruş bir lira.
Ben bir liraya, bir liraya benim resmimi koysam. Ben bileyim kutumu.
Kutunu bileceğim mi? Kutunu büyük mü hissediyorum?
Kutumu, kutumda büyük büyük bir liralar hissediyorum. Şu taban gibi.
Şimdi arkadaşlar dış dışına geldik. Dış aynen dış kutusunu.
Çekmeceleri koyacağımız alan.
Bu sanırsam tabandı. Bu da böyleydi.
Evet.
Bu biraz kısa süreceği için burada hani şey yapmayacağız.
Şuraya da sürebilirsin.
Kesme yapmayacağız. Hızlandırma yapmayacağız. Burada hemen.
Ben kanalın içeriğinden bahsedeyim mi biraz?
Ya sen zaten bütün ciddi konular Toygar'da.
Ben ciddiler bende. Bir tık resmi.
Bütün ciddiyet Toygar'da yani. Resmiyetin hepsi Toygar'da. Ben biraz gevşeyim.
Şimdi kanalın ismi zaten biliyorsunuz, Yorum Butonu.
O onu keselim.
Bizim amacımız yorum ordusu olmak. Sinan'a bir tane düdük alacağız. O düdük çaldığında yorumlar böyle böyle dolacak. Yorum butonu olarak biz borazan, yorum butonu diye ses çıkaran borazan alacağız.
Düdük değil ya, borazan ya. Şimdi öyle deme ya birader.
Burada bizim hedefimiz yorumlar konusunda üst sıralara yükselmek. Yani beğeni tabii ki de önemli de biz hani kanalımızın ismine bağlı kalarak da hani yorum butonu kanalı dendiğinde ya tamam bunların yorumları çok yüksek gibi bir seviyeye ulaşmak istiyoruz.
Hapşurdum ya.
İyi yaşa, bol yaşa.
Hep.
Hep beraber yaşayalım işte. Sonra e, burada yorum bu konusunda üst sıralara çıkmak istiyoruz. İçerik konusunda da zaten şu an biz başlangıç aşamasındayız. Daha hani yavaş yavaş emekliyoruz şu anda.
Ya kar kardeşi kardeşin eli silikon oldu, yanıyorum burada.
Abi su getireyim mi?
<laughs> Tamam sen ciddi, Toygar'ın ciddiyetini bozmayacağım.
Rıfkı'yı çağıracağım, bekle.
Sen devam et kardeşim benim.
Rıfkı geldi abi, bir saniye.
Ah Rıfkı sen neredesin sen?
Rıfkı sana yardım ediyor. Rıfkı. Rıfkı gidecek ya.
Ya gitsin, ben onu sevdiğim aboneme vereceğim ya.
Rıfkı, Rıfkı'yla çekilişlerden bakalım kime çıkacak. Sen ne yapıyorsun bu arada?
Ben abi ta ben tamamlamaya çalışıyorum da ben yandım burada ya.
Sen çok hızlısın ya. Dur Rıfkı da şuradan bize baksın ya. Boş boş durmasın.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Bir tane parça herhalde buldum. Ya var ya. Eğer biz bu sektörün lideri değilsek. Tamam, buydu. Buldum. Bu da buraya. Tamam, sen devam et.
Bir sonraki videolarda farklı şeyler bize düşünüyoruz ama malum bu korona olduğu için o yüzden dolayı pek aktif olamıyoruz ama e, gerek bu robot tarzı olsun, mesela laboratuvar olacak, işte arabalar olacak, farklı robotlar olacak.
Spoiler veriyor.
Vermek istiyorum abi. Vereceğim ben. Bana, beni tutma, bırak beni. Onlar olacak. Onun dışında en önemlilerden bir tanesi bizim şu anda hani e, kendi adımıza önemli gördüğümüz sokak hayvanları olsun, işte büyüklerimiz huzur evleri olsun, çocuk esirgeme kurumları olsun, böyle yerleri ziyaret etmeyi düşünüyoruz ama şu anda hani biraz daha büyümemiz lazım.
Yandım. Kullanışlı.
Gideceğiz değil mi?
Daha küçüğüz değil mi ya?
Gideceğiz. Daha emekliyoruz ya.
Ya biz arkadaşlar şimdi ben de birazcık ciddiyete bineyim.
Böyle emekliyoruz.
Toygar derin bir noktaya da dayandı.
Evet.
Konuşamadım. Şimdi hani bizim düşüncelerimiz eğer buradan biraz böyle gelir elde edersek falan bunları hani hepsini kendimize yemek olmaz yani.
Evet.
Ben zaten şu an elimde olsa öyle bir imkan hani ben veririm abi, ben çünkü dayanamıyorum ya öyle şeylere.
İhtiyacı olan değil mi önceliğin?
İhtiyacı olanlara vermek lazım bence.
Aynen.
Hani varsa vereceksin. Yapacak bir şey yok.
Siz de bir problem yaşamayın ha.
Şöyle miydi ya?
Aynen öyle.
Değil mi? Buradan yuvarlanıyordu.
Evet, şunu yapıştıracağız önce, doğrudur. Önce şurada şunu yapıştıracağız.
Vay be, benim kumbaramı benden iyi biliyorsun ha.
Aa, şeyleri, taktikleri öğrenmem lazım.
Aynen, onu oraya yapıştırıyoruz değil mi?
Aynen. Şunu sürer misin?
Süreyim.
Sür bakalım. Yorum vakti. Yorum vakti arkadaşlar. Yorumları lütfen dolduralım. Videomuzu beğeniyorsanız eğer beğenmeyi lütfen unutmayın.
Bir daha yapar mısın ya? Abi bu ne? Bu savaşa gitme borusu ya.
Abi şu an borazanımız yok.
Ben alacağım sana.
Ben borazan görevi gördüm şu an.
Ben sana var ya borazan alacağım ya. Ben sana o borazanı getireceğim.
Yeter abi ya, sür de şu.
Allah. Harbi korktum ben.
Arkadaşlar geldik.
Vereyim mi coşkuyu?
Efektli bir kutuyu gönder. Çok attın oğlum.
Çok döndü. Çok gitti. Evet arkadaşlar.
<laughs> Biraz elin ayarı yok.
Yorum kumbara.
Yorum kumbara.
Kumbara. Yorum kumbara.
Dolduruyoruz.
Yorumlamaca.
Yorumlamaca. <laughs> Ben sana buralara hep efekt koyacağım.
Yorum.
Hep bu öttürdüğü yerlerde efekt atacağım ben.
Yorum kumbara geldi.
Test ediyorum kumbarayı.
bir lira elli kuruş yirmi beş kuruş.
Ha, ilk önce arkadaşlar kumbarada birazcık biraz sıkıntı, boyutlarda sıkıntı oldu. Buralarda falan biraz <laughs> kesemedik. Onları artık düzeltiriz biz videonun sonunda buralara. Birer, birer tane daha karton kestik mi tamam oluyor işte, değil mi?
Tabii tabii ya. Hızlı olsun istedik.
Sen bunu ben ben de girebilir miyim bir kere?
Sizi bekletmek istemedik aslında. Bir kere sen de gir.
Tek attım.
Wow. <laughs> Efektleri sen ver bundan sonra. Efektçi Sinan.
Bu saatten sonra efektçiyim. Gönderiyorum.
Göster, bir lira mı o?
Bu bir lira.
bir lira.
bir liraya atıyorum.
Tamam.
bir lira bir liraya giderse sıkıntı yok.
Aynen bakalım.
bir lira kesinlikle bir lira.
Ben de atmak istiyorum ya. Bana da ver ya.
bir, bir lira da sana.
Rıfkı'ya da attıracağım abi. Dur.
bir, bir lira sana. Ben bir tane de attım ya. Gidiyor abi. Paralar gidiyor.
Rıfkı geliyor.
Tık.
Rıfkı'nın bir lirası dur.
Tık. Ha sen at hadi, Rıfkı'ya attır.
Rıfkı. Rıfkı para gidiyor Rıfkı.
Senin, senin psikolojin bozuk gibi.
Rıfkı, Rıfkı.
Al bunları da sen at. Sen atmadın.
Bunları da ben atayım ya.
Şunu da ben attım.